Herkese pazartesi gününden günaydınlar. Bugün diyetimin ilk günü biliyorsunuz siz de. Şöyle bir tabak hazırladım kendime. İki yumurta, yarım avokado, biraz peynir, bir de domates. Çay da yapmıştım. Şimdi ekmeksiz yiyeceğim çünkü tam bu da ekmeğim kalmamış. Evde de beyaz ekmek var. Onu yemek istemiyorum. O yüzden bugün ekmeksiz yapacağım kahvaltımı. Şöyle yanında da bir bardak çay içeceğim. Zaten arkadaşım geliyor. O yüzden çok böyle hızlı bir şekilde kahvaltımı yapmam lazım. Sonra arkadaşımla kahve içeceğiz. Mervişim geldi valla. Onu da bayağıdır görmüyordum. Çok özlemişim sabahtan. <laughs> Çayım vardı, onu ısıttım. O da böyle gelirken bir şeyler almış. Şimdi çay içiyoruz. Ondan sonra kahve içeceğiz.
Hmm.
Ben yemiyorum ama kızlar biliyorsunuz diyetteyim. Tatlı yemiyorum. Sadece öyle bir iki kuru yemiş yedim. O kadar. Ara öğün.
Ara öğün.
Aynen, bu ara öğün oldu.
Ondan bir şey olmaz. Evet.
Sonra bir de sade kahve içerim. Tamamdır.
Tamam.
Merve de benim tam tersim. O kadar çok yer ki asla kilo almaz.
Ay.
<laughs> Yiyip yiyip kilo alamayanlardan.
Evet.
O kilo almak istiyor. Ben de vermek istiyorum, tam tersi.
Ben o kızından arkadaş.
<laughs> Günde kaç öğün yiyor? Az önce konuşuyorduk hatta Merve'yle.
Dört beş oluyor ya.
dört beş öğün yiyor. Mesela sabah sekizde kahvaltı yapıyormuş.
Şimdi bu ikinci.
Bu ikinci öğünü. Şu an simit falan yiyor.
Simit.
Ben yemiyorum. <laughs> Sonra eve gidince bir daha yer muhtemelen.
Evet, o yemiyor. Tabii tabii. Evet.
Eşiyle yer. Bir de yatmadan yer.
Yerim. Ben hep yerim.
<laughs> Ama bak sen çok yemiyorsun işte. Sen az yiyorsun.
Evet, az yiyorum ama sık yiyorum.
Az yiyorsun, sık yiyorsun.
Evet.
Çok sık yiyorsun.
Doktorlar bunu öneriyor ama o yüzden elli.
Evet bak elli.
Fix elli. <laughs> elli.
elli. Oh mis, ne güzel. Ben de şöyle bir elli üç elli dört olsam mükemmel olacak Merviş.
Evet. Sen böyle güzelsin aşkım. Her türlü güzel.
Durum. <laughs> Vermem lazım. <laughs> Şimdi kahve yaptım. Birer tane de kahve içeceğiz. Çayları içtik. Arkadaşım az önce gitti kızlar. Ee, birazcık sadece fıstık yedim. Çay içtim. Kahve içtim. Ee, başka ne yedim? Birazcık fıs- tuzlu fıstıklı şey yedim. Antep fıstığından yedim ama öyle çok abartmadan yedim. Zaten kahvaltıyı ben geç yaptım. Bugün saat on bir gibi. Kahvaltıyı çekmiştim zaten. Ee, kahvaltıda ekmek yememiştim. O yüzden kuru yemişleri ekmek yerine sayıyorum. Şimdi az önce kızlara makarna yaptım. Makarna haşladım. Böyle birazcık böyle bir iki çatal aldım. Yani bu kaçamak sayılmazsa valla bir iki çatal böyle Ee, kızlardan bir iki çatal aldım. Çünkü ben makarnayı çok seviyorum ve asla dayanamam. Aslında böyle diyette hani makarna falan da yiyin diyorlar. İşte pilav da yiyin diyorlar. Makarna da yiyin diyorlar. Ama hani ölçülerine dikkat edin diyorlar. Örnek veriyorum, bir böyle dolu tabakta makarna değil de böyle iki kaşık. İşte pilav da yine aynı şekilde. Ee, valla dayanamadım, yedim aslında. İlk günden yemeyecektim ama yedim yani. Şimdi kendim akşam yemeği hazırlayacağım. Salata yapayım diyorum. Bir de tavuk vardı dolapta. Geçenlerde fileden almıştım. Onu diyorum çıkartayım, böyle birazcık hafif kızartayım. Böyle e, tavuklu salata yerim diyorum. Ekmeğim yok zaten, tam buğday ekmeğim. Aslında benim fileye de gitmem lazım ama bilmiyorum artık kızları evde bırakıp gidebilirsem gideceğim. Çünkü Çağrı daha gelmedi yolda. Onun gelmesi de daha çok da var. Öyle yani aslında bir fileye gidesim var yani. Diyorum kendime böyle birazcık bir şey, e, falafel falan alayım. Ben falafel de seviyorum çünkü böyle salatayla güzel oluyor. Yani ben şöyle besleneceğim kızlar. Sabah kahvaltısı alarm kuracağım bu arada. Saat on bire alarm kuracağım. on birde kahvaltı yapacağım. İşte iki buçuk üç gibi böyle bir ara öğün yapacağım kahveyle birlikte. Zaten sabah aç karnına kahve içmiyorum artık. Sabahları sirkeli su içeceğim. Ee, organik elma suyuydu galiba bendeki. Elma ya da üzüm de olabilir. İkisinden biri. İşte böyle ondan bir kaşık bardağıma koyacağım. Su bardağıma, onu içeceğim ilk. Sonra kahvaltı yapacağım on birde. iki buçuk üç gibi e, belki sütlü kahve de içebilirim. Eğer böyle acıkırsam sütlü kahve de içebilirim. Ya da Türk kahvesi içerim. Sonra böyle beş buçuk altı gibi de diyorum akşam yemeğini yiyeyim. Daha da ondan sonra bir şey yemeyeyim. Ama işte durabilir miyim, yani dayanabilir miyim bilmiyorum. Yani en geç böyle altı, altı buçuk gibi de yesem, hani altı, altı buçuk gibi kessem yine iyi ilk günlerde. Ondan sonra daha da bir şey yemem. Yani biz birazcık geç yatıyoruz. Aslında o e, yatma saatini de birazcık böyle geriye alırsam mükemmel olacak. Yani şöyle bir on gibi, on bir gibi uyusak keşke ama nerede yani, yok yatamıyoruz. on iki biri buluyor yani, illa saati on iki bir edeceğiz, ondan sonra yatacağız. Yani erken uyursam acıkmam da. Sabahları da yürüyüşe çıkacağım. Yarın başlıyorum. Bugün Çağrı yok diye çıkamadım. Zaten gelmiş olacak bu gece. Ben de yarın diyorum Almine'yi okula bırakayım, geleyim. Ondan sonra bizim sitede şöyle üç dört tur bile atsam yine iyi yani benim için. Bir yarım saat kadar yürüsem süper olur. Arada sahile de inerim. Bizim burada. Sahilde çok, sahilde yürümeyi de çok seviyorum. Aslında böyle sabahları da çok güzel, sakin, sessiz oluyor. Sonra da böyle bir kahve içip geleceksin. Oh mis. Ama bu dediklerimi seneye inşallah Allah nasip ederse, yani kızları okula verdikten sonra öyle yapmayı düşünüyorum. Sabah böyle ineceğim sahile, yürüyüşümü yapacağım. Oradan sonra da böyle kafeler var zaten. Ee, gittiğimde çekiyorum zaten, görüyorsunuz. Orada da bir Türk kahvesi içip evime geleceğim. Mis gibi ya gerçekten böyle Geçen gün yaptık ya mesela arkadaşımla. O gün yürüyüş yapmamıştık ama. Ya ama o kadar iyi gelmişti ki böyle çok böyle şeydim yani. Çok o günüm böyle çok enerjik geçti. Çünkü güzel uyandım, güzel vakit geçirdim. Sabahımı böyle güzel geçirdim falan. Gerçekten mükemmeldi yani. Bakalım artık kızlar seneye okula başlayınca bunu bol bol yaparım. Şöyle tavuğumu kızarttım şimdi. Ee, birazcık buzluktan çıkardığım için parçalandılar ama. Olsun, bir şey olmaz. Şimdi salatamı da yaptım. Ee, pilav kızlara. Ben yemeyeceğim. Şöyle salata yaptım kendime karışık. Şöyle zeytinyağı falan da koyacağım hemen şimdi ekşisi limon. Yanına da tavukları koyacağım. Ay canım birazcık peynir istedi. Tulum peyniri de koyacağım ama. Şöyle son halini çekeceğim kızlar. Salatam çok güzel oldu vallahi bakın. Yok yok yani. Tavuk koydum, tulum peyniri koydum. Kıvırcık, mor lahana, havuç var. İki tane ekmek yemiyorum zaten. İki tane şu şeyden yiyeceğim. Geçen almıştım ya fesleğenli, zeytinli. Greta diye geçiyor ismi. Bunu hiç yemedim zaten. Çok merak edip almıştım. Bir hem tadına bakacağım. Ekmek yerine bunu yiyeceğim kızlar. Diyorum ki balkonda yiyeyim. Kızlar içerideler. Bakayım. Havada bozdu gibi birazcık ama. Bu arada saate baktım şimdi altıyı on geçiyor. E, altı buçuğa kadar bitirmiş olurum yemeğimi. O zaman bana afiyet olsun. Çok acıktım şu anda kızlar. Ay vallahi böyle diyetler beni zorluyor ya. Asla böyle kolay diyet yapan bir insan değilim. Aslında tavuğu soslayacaktım böyle sarımsaklı, böyle toz biberli, kekikli falan. Almina ben de yiyeceğim dedi. O yüzden soslamadım yani, böyle kaldı. Bir de göğüs yağsız oluyor. Azıcık yağ koydum, öyle kavurdum işte. Hmm, soslasaydım daha güzel olurmuş. Bu güzel gibi. Bu arada siz neler yediniz ilk gün? Yorumlara yazarsınız. Ben aslında bugün ıspanak yapacaktım. Ispanağım var dolapta. Ee, ama onu böyle bir yıkamaya üşendim. O yüzden onu yarın yapacağım. Bugünü böyle salata yiyerek geçireyim. Yarın da ıspanak yerim. Ee, üzerine yoğurtla. Yarınki menümde ıspanak. Ay bu çok güzelmiş. Harika.
Şimdi eve girdim kızlar. Ee, birazcık böyle ben kendime böyle diyetlik bir şeyler de aldım. Onları göstereceğim şimdi size. Şu ekmekten aldım. Ee, çok tahıllı ekmek diye geçiyor. Şu. İçinde beş tane tahıl varmış. Tam buğday, siyez, çavdar, arpa ve bir de yulaf. Ee, normalde ben tam buğday ekmeğini alıyordum ama bunu bir deneyeyim dedim. Çünkü bu bana biraz daha böyle besleyici geldi. Bunu aldım. Şu Züber'in lokmalarından aldım. Ee, bu da neyliymiş? Fındık kaplı yer fıstığı ezmeli meyve topu diyor. Bunları böyle ara öğünlerde işte tatlı krizlerinde falan yerim diye aldım. Şöyle kefir aldım. Bir de şu Activia'nın kefirini aldım. Sonra başka şöyle falafel aldım Harras'ın kızlar. Bu da çok güzel oluyor. Böyle salatalarda falan güzel gidiyor. Şu kızların, benim değil. Sonra bir tane şu var. Bu da e, glutensiz kraker. Bu da yine fesleğen ve ay çekirdekliymiş. Bunu da yine böyle ara öğünlerde yerim diye aldım. E, leblebi almıştım bir de ben. O nerede? Kendime şöyle bitter çikolatası aldım. Bu yeni gelmiş kızlar bu arada, mozzarella peyniri. Hem de altmış liraydı tanesi ama içinde kaç tane var bilmiyorum. Bakayım. Bir tane büyük var sanki. Aynen, bir tane var içinde. Bir de şöyle yine beyaz leblebi aldım. Ben böyle kuru yemiş seviyorum ya. Dedim ki değişiklik olur böyle işte yanına kefirle yine böyle bir ara öğün yaparım dedim. Bakalım, kararlıyım bu sefer. Ama bugün böyle çok canım e, şey tatlı istiyor. E, aslında yemekten sonra ara öğün yapmayacaktım ben ama belki şimdi bir hurma yerim. Hatta arkadaşım gelecek kahveye birazdan. Bizim sitede oturuyor arkadaşım. Ya da onunla şundan yeriz kahvenin yanına. O da böyle bir yarım saat bir saate gelirim dedi. Ama böyle gerçekten böyle bir tatlı isteğim var yani benim bugün. Dayanamayıp yiyeceğim. Artık sonraki günlerde dikkat ederim. Yani tatlı yemem. Şimdi biraz mutfağımda dağınık, mutfağı toparlayayım. Bunları yerleştireyim. Ondan sonra arkadaşım gelir zaten. Kızları falan da yatırmam lazım. Yine görüşürüz. Şimdi Şeyma geldi. Onunla gece kahvesi içiyoruz. Gelirken de kahve getirmiş. Neydi bunun adı?
Gano.
Gano kahve diye geçiyor. Baktık bayağı internetten. Tam böyle diyet kahvesi. Tadına daha bakmadım ama şimdi bakacağım. Tabii ben yemiyorum. Sadece şunu yiyeceğim. Bir iki tane belki kuru yemiş yerim. <laughs> Ayıp olmasın arkadaşıma. O da tatilden geldi. <laughs>
Ben